Ne iyi oldu geldiğimiz. İhtiyacımız varmış gerçekten. Burası çok, çok huzurlu bir yer. İyi gelmemesi mümkün değildi zaten.
Sen ve Miran yanımda olduktan sonra bana her yer huzurlu. Ama burası gerçekten başka hissettiriyor. E bir de karımın enfes yemekleri varsa benden mutlusu yok.
Afiyet olsun canım kocam. Miran, oğlumuz büyüyünce de getirelim. Seninle ilk seyahatimizi burada yapmıştık deriz.
Eskileri de anlatırız ha.
Ee, ne kadar eski? Hançer meselesine kadar girmeyiz herhalde.
Yok yok merak etme. O konuyu konuştuk. O kadar eski değil.
Evlilik teklifi mesela. Ben bugün biraz bahsettim. Ama büyüyünce daha ayrıntılı anlatırız artık.
Anlatırız.
Oğlum, bak. Babam burada bana evlenme teklifi ettiğinde benimle bir ömür didişmeye var mısın demişti. Ne kadar romantik değil mi?
E büyüyünce anlatacaktık.
Evet. Kısa bir giriş yaptım sadece.
Bak Dilan, beni tanıyorsun. Huysuz, aksi, öfkeli, çekilmez adamın biriyim. Yaralarım, acıtırım, can yakarım. Sağım solum belli olmaz. O yüzden Benimle ağlamaya da, gülmeye de, kavga etmeye de, sevmeye de, yaşlanmaya da, bir ömür boyu didişmeye de var mısın? Annen de kabul etmişti oğlum.
Evet Baran Karabey. Seninle evlenirim.
Şimdiye kadarki didişme performansımıza bakılırsa fena gitmiyoruz ha.
Varım demiştim. Sözümün arkasındayım.
Teşekkür ederim. Şöyle alayım ben.
Babacığım sen de almaz mısın tabağına?
Daha önce bakmıştım ya tadına kızım.
Ha, doğru. Baktın değil mi?
Harika olmuş benim güzel kızım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Özellikle senin için yaptım bak, seviyorsun diye.
Ben de çok severim.
Vişneli yaprak sarmasının kimin için yapıldığı belli oldu.
Bu arada soramadık Haruncuğum. Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Ee, çok teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız asıl?
Bizler de gayet iyiyiz.
Ee, yolculuk nasıl geçti? Rahat gelebildiniz mi?
Geldik, geldik işte de az kalsın pişman oluyorduk.
Aman dayı sen de yani duyan da cepheye geldin sanır ya. Ne güzel bak geldin. Hepimiz hep beraberiz, mutluyuz, hasret gideriyoruz. Çok güzel değil mi?
Ya orası öyle.
Hı. Ne iyi ettiniz de geldiniz ama benim canım dayım.
Sonuçta hayırlı bir iş için geldik.
Ne iyi ettiniz yengeciğim. Çok iyi oldu.
Hı hı.
Oo amca bey. Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen burada? Hayırdır?
Oğlum ben...
Ben senin oğlun değilim.
Yani bence öylesin de.
Sence de öyle değilim de neyse konumuz bu değil. Sen benim yeğenimin odasında ne yapıyorsun?
Bir ses duydum gibi oldum. Ona bakmaya gel dedim.
Benim kulaklarım da iyi duyar. Bak, ses mes yok.
Aman ne haliniz varsa görün. Sizi düşünen de kabahat.